Alnımızın akıyla ilk görevimizi tamamladık komutanım.
Tamamladık Teğmen'im. Tamamladık. Zor oldu ama oldu. Bunun niye hiç sesi çıkmıyor? Hayırdır?
Yol boyunca kafa ütülemesin diye küçük bir önlem aldık komutanım.
Boran, küçük bir önlem yeterli olmuş. Zaten hiç çekilmezdi. Oğuz, ilk görevimiz bitti. Hepiniz sağ olun arkadaşlar.
Sağ ol. Asıl sen sağ ol komutanım.
Hayırdır Ercan?
Vallahi bana deseler ki Başçavuş Ercan seni bu obaya tayin ettik. 2 dakika durmam, hemen buraya taşınırım. Vallahi o kadar sevdim buraları ya.
Ya kendi evimizdir komutanım. İnsan kendi evini sevmez mi? Ata yurdu sonuçta. Bak mesela ben bayramda, seyranda her yerimi tahta kursu ısırıyor. Kalorifer yok. Affedersin <laughs> donuyor Okan. Ama yine köydeki ev bir başkadır. Öyle değil mi? Bak. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ağlamış, inlemiş. Yine benim vatanımdır demişler.
Sus, vuracak adam bizi, sus.
Bak bizim Almanya'da bir satılmış emmi var. Dizinden topuğuna kadar siyah.
Dürbünü ver. Dürbün. Dürbünü ver çabuk.
Bismillah.
Allah kahretsin.
Kim bu komutanım?
Bu o. O kız.
Kız mı Okan? Kız mı dedi?
Sen neyin peşindesin acaba? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Okan. Kız kesin komutanın peşinde.
Sus Allah'ım sabır ya, sus lan.
Ulan yazık kıza. Komutanın aşkından kendini dağa bayıra vurmuş.
Ne oluyor lan?
Çok komutan.
Al şunu.
Karanlık yüzbaşı ağzından bir şey kaçırma, tamam mı Durmuş? Sen bir şey bilmiyorsun.
Emredersiniz komutanım. Adamdan bir haber var mı komutanım?
Terörist milletin canı tatlı olur biliyorsun. Bizim doktorumuz onu avutmaya devam ediyor. Yakında düşer yola.
Adi herif.
Dikkat! Oğuz Timi operasyondan vukuatsız olarak dönmüş 2 subay, 4 astsubay ve 2 erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Oğuz Timi, yuvana hoş geldin.
Sağ ol.
Rahatla dinleyin. Çok zor bir görevden alnımızın akıyla çıktık. Bu görev her şeyden önce Türk dünyası için çok önemli bir aşamaydı. Ve bu büyük adımda hepinizin cesareti ve alın teri vardı. Arkadaşlar hepinizi kutluyorum. Sizinle gurur duyuyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ ol.
Hadi bakalım. Mutfakla çay ocağını açık bıraktık Yaşar. Sevinmişsindir.
Bana çay deyin komutanım. Sağ olun komutanım.
Hadi bakalım.
Komutanım, müsaitseniz.
Hasan amcayı soracaksan çok iyi. Merak edecek bir şey yok, rahat ol.
Nasıl olmuş peki?
Niko, kod adlı bir terörist. Onu birkaç gün takip etti. Sonra kendini subay diye tanıtıp evine girdi. Silahla tehdit var ama Hasan amcaya zarar gelmedi. Biz hazırlıklıydık.
Niko.
Aha.
Anladım. Hangi örgüt peki?
Bizim kaç tane farklı düşmanımız vardır karanlık. Hangi kovuktan çıktıysa bizi oraya götürecek, merak etme.
Komutanım. Peki Lee'nin sorgusu?
Hayır. Sen istirahat et, bizzat ben yapacağım sorguyu sabah.
Tomris Albay nasıl adımla hitap etti Ohan? Duydun mu?
Duydum, gidelim.
İyi, iyi bir şey. Bu subayın daha subay olanına ne deniyordu ya?
Kurmay.
He, kurmay. Doğru. Bak Ohan, bak. İyi bir kurmay, sağlam askeri gözünün içine baktı mı tanır. Zaten bir kurmayı kurmay yapan, bir komutanı komutan yapan da işte bu özelliğidir yani.
Komutanım.
He.
Çok yoruldum. Çay içmek istiyorum. Gidelim mi?
Haydi. Ne dedi Tomris Albay?
Ne dedi?
Sevindin mi Yaşar dedi.
Yani?
Yani sen benim en kahraman, en sıkı adamımsın. Allah aşkına bir eksiğimiz olursa kusurumuza bakma. Çayın hazır Yaşar dedi.
Öyle dedi.
He, öyle dedi.
Bak oğlum. Çamaşırlarını yıkarsın hani böyle eski makinede çamaşır deterjanıyla kireçli su karışır da çamaşır böyle taş olur ya.
He.
Anladın mı? Böyle suratını yırtar havlu.
Anladım.
Çorabını giyemezsin. Nasıl çözeceksin?
Nasıl?
Yumuşatıcı.
Yumuşatıcı.
Şimdi bizim tim nasıl abi? Taş.
Taş.
Timur, Yiğit. Kim yumuşatacak bu timi? Sen. Bu timin yumuşatıcısı sensin oğlum. Albay bunu biliyor, zeki kadın. O yüzden sana konuşuyor.
Yumuşatıcı.
Yumuşatıcı.
Hadi lan oradan. Duygusuz salata. Dingil. Boş treyler.
Yavaş lan.
Kabahat sende değil oğlum. Senin gibi bir deveye yüreğini açan bende. Kabahat bende ki senin gibi bir cahille böyle yüksek meseleler konuşuyorum. Yıkıl git lan karşımdan.
Bir kapak yaşar, her çamaşırı açar, yumuşacık yapar. Ama gel şaka yaptım, şaka gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.